Herkese merhaba. Bu videoda sizlere yaklaşık yüz elli oy almış bir içeriği sunacağım, açacağım, yapacağım, izleteceğim. Bu kadar. Bir önceki videoyu izlemediyseniz bu arada orada bütün kozmetikleri nasıl açacağınızı göstermiştim. Onu da izlemediyseniz sağ üstten bulabilirsiniz. O zaman şöyle oyunumuzun kaydını başlatalım. Gördüğünüz gibi üç yüz elli beş tane var ama ben sadece yüz yetmiş yedi tanesini açacağım. Şöyle hemen içeriklerimize bakalım. iki yüz otuz dört tane, yani yüz on yedi tane Alpha Pack, yedi tane Containment. Bundan beş tane açacağım. E-Sports Pack'lerden de otuz sekiz tane açacağım. Doctor's Curse'ün hepsini açacağım. Showdown'u yok, bunu dört tane açalım. Apocalypse'i beş tane açalım. Bunu üç tane açacağım. Outbreak'in de hepsini açacağım. Open Now diyerek ilk paketimizi açmış bulunuyoruz. Mor çıktı bakalım. Bu arada öyle Black Ice falan çıkınca böyle böyle tepkiler falan vermeyeceğim. Septicemia diye bir skin çıktı. Bakın D M R'ına. Mavi çıktı. Büyük ihtimal Charm veya yani Toxic Grip çıktı. Keşke Charm çıksaydı. Son alfa paketimizi açıyoruz derken mavi çıktı. Üzücü. Isolation. Bende bunun line versiyonu var. Rainbow is Magic üç tane açacağım bundan. Mor geldi bundan. Güzel. Montaigne'in kalkanına skin geldi. Mavi geldi. Charm çıkacak büyük ihtimal. Aynen. Güzel. Güzel. Değil. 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 Güzel değil. İlk paketimizden Charm çıkmasın. Eşeğe üniforma çıktı. Mor geldi. Flip It Coin. Zaten tek Charm vardı. Onu da çıkarttık. Kaç tane açacaktık lan? Daha dört tane açacaktık. Bir mor daha. Sleek Pattern diye M X dört Storm'a son Showdown paketini açmak için açıyorum ve büyük ihtimal üniforma çıkacak bundan. Old Assassin diye bir skin çıktı. Bunu da kullanmam çünkü hedefim Black Ice. Gelelim Doctor's Curse'e. Şu anda da devam ediyor bakın. Gördüğünüz üzere on yedi günü var daha. No, bu paketlerden çok ümitliyim çünkü çok güzel şeyler var bunun içinde. İlk morumuzla başlıyoruz. Ve Underwater Predator. Ben bunu kullanırım aga. Deadly Elegance. Bir de Kapkan'dan gitsek şöyle Kapkan Headgear mesela. Attachment skin çıktı. O zaman bunun silah skin de çıksın. Öyle devam edelim. Nasıl fikir? Bence güzel bir fikir. Geldi bak, silah skin'i geldi. Heh heh heh, bu işte bu. Tamam tamam, daha da şey yapmam. Oğlum çok güzel lan. Tipe baksana abi. Maviyle başladık. Blitz Headgear. Six Invitational iki bin yirmi bir geç. Alibi'ye üst baş. dört. beş. Güzel. Castle'a güzel bir şeyim yoktu. Kullanırım. Güzel. Nomad'in silahını da kullanırım. altı. yedi. Taçanka'yı kullanmam ama dursun. Duplicate geldi. Duplicate yuvası demiştim zaten. sekiz oldu. on. Şimdi geri dönelim. Yanlış saymış olabilirim. yetmiş altı tamam, doğru sayıyoruz. Güzel. Devam. on bir oldu ama yeter, şu Castle'ı verme artık, değil mi? Yani başka skinler de var çünkü.
Bir geri dönelim. Geri dönelim bir. altmış altı altı tane açmışız. on altı tane oldu. Gold Bakçı bir. on dokuz. yirmi. Alibi'nin setini de tamamladık. Charm çıkacak. Gelmiştin zaten. Niye bir daha geliyorsun? Lightspeed. Caveira'yı hiç oynamam ama gelsin. Hoş olur. Castle. Söyleyeceğim. Güzel. Ben bunu kullanırım aga. Abi bu kaçıncıya geliyor? Yeter lan. Son bir tane kalmış bundan açacağımız. Nomad'in Headgear'ı. Bunu kullanmam çünkü bende North Star'ın Battle Pass'inden kalan şey var. Nomad'in Headgear'ı. Charm çıkacak. Yok, çıkmadı. Smoa üniforma. Dördüncü paketimiz oldu ama şey gelsin değil mi? Dystopian Survival vardı mesela bir tane. Güzel. yüzde elli şansımız var. Ya Maestro'nun e, şeyi gelecek, Mohawk Headgear'ı gelecek ya da Maverick'in saçma sapan Headgear'ı gelecek. Bakalım hangisi gelecek. İşte benim şansım ne ki yani? Ney benim şansım ki güzel bir şey gelsin. Kapat. Benchmark model. Hadi bakalım. Hocam. Doktor Curse'ünkini kullanırım. Bunu kullanmam. Bak, attachment skin'ini çıkardık, tamam mı? Lütfen bak. Sevgili Ubisoft. Allah ayağına kapanıyorum. Lütfen gelsin. Bir Legendary daha. Kade'in setini tamamladık. Kade'in kafasını kullanabilirim ama altını kullanmayacağım. Ver bunu. Ver bunu. İki tane kaldı. Dispatch. I Q'ya kullanmam. Ya Amaru oynamıyorum. <laughs> Ağlayacağım şimdi şurada. Bak son mor. Abi Sergen Yalçın gibi böyle açacağım kollarımı, tamam mı? Ben bir şey demiyorum ya. Zero'yu tamamladık. yüz on yedi tane açacağız bu paketten. İlk paketimiz mavi. Bakalım. Chameleon. Güzel. Legendary geldi bakalım. Oo. Beyaz geliyor. Aradan eleyelim. Bak kamera white noise. Arka arkaya geliyor bunlar. Beyazlar çıkmaya devam ediyor. Quicksand. Bunu kullanmam. Arabian Desert. Ama hani bir Legendary, bir mor falan. Daha güzelleri var. Onlar da gelir bir gün. Elbet. Umarız. Chameleon yine. Ama Black Ice de gelirse tabii. Crystal Guard. Jungle. Ama Duplicate tabii, bu bende var. Güzel. Bak mor geldi. Gelmez olaydı.
Evet, ilk Black Ice'ımız A R otuz üç oluyor. Snow. Burning Silt. Olive güzel. Universal Weapon Skin geldi. Kamera kullanmam, geç. Güzel bak, mor geldi şimdi. Bakalım ne çıkacak. Hadi bu Black Ice çıksın. Bandisferi var, var zaten bu bende. Bunun seti var hatta bende. Dust Cloud. Şöyle Nok'un headgear olur. Üniforması olur. Ne bileyim abi, gelsin işte bir şeyler. Oo, oo. Ta sızıntıları ilk başladığım zamanlarda çıkan skin daha yeni geliyor bana. Mor geldi bakalım. Ee, yani. Eh. Void. Chameleon geliyor yine. Artık gelmesem mi? Hani tamam seviyoruz dedik. Liberte. Evet, ilk charm'ımızı çıkartıyoruz ve üç D değilmiş bu charm. Eh. Bir Legendary daha çıkıyor ve o o ho. O güzel bu. Güzelmiş. Hoş. Çok iyi lan. Yani o kadar paketin içinde hani bir tane Black Ice de olmaz değil mi? La çıkma artık. Bu çıkmasın abi. Arada bir beyaz çıktı. Olur böyle şeyler. Kullanmam. Winter Moon. Bakmıyorum abi. Ne oluyor, ben çevirebiliyor muyum şu an? Mor geldi abi. Görebilsem. Bak Black Ice geldi, hissediyorum. Aynen bayağı geldi Black Ice. Şu an var ya, burası Black Ice dolu yani. Bir sürü beyaz yeşil şey açtık. Kullanmam. Bu ne abi? Lan o kadar paket açıyoruz, şey yapıyoruz. Battle Pass Tier kastım geçen sezon yüz doksan tier. Bunlar mı geliyor lan? Belliydi zaten, o açıklamaya Uncommon yazdılar. Full Uncommon veriyor. North Star'dan bir kurtulamadık bu arada. Ben de skin buldum. Kıllısını istiyorum. Siz de istersiniz yani. Bir geri dönelim biz bir. Bir geri dönelim. Çünkü leş gibi şeyler çıkmaya başladı. yüz seksen dört olmuş. Şöyle bir totem yapalım. Lan oğlum <laughs> zar zor çıkıyor zaten bu kalkan skinleri. Niye duplicate veriyor? Gridlock. North Star. Güzel kardeşim, artık North Star'la alakalı bir şey <laughs> vermesem mi hani? Oğlum headgear'ı çıktı bunun North Star. Kıyafeti çıkıyor North Star. Yeter lan. Bak. Şöyle bir beyefendi gibi oturalım. Yayılmıştık. Bak Black Ice geliyor. Aynen bayağı geliyor Black Ice.
Bunlar ne abi? Herhalde diğer Alpha Pack açılımına kalacak bu Black Ice'dır. Bak bir daha North Star gelirse oyuna reset atarım, tamam mı? Oğlum <laughs> ne oluyor lan? Bak North Star gelme, ne olur gelme bak. Yeter artık. Abi oyunda bir bozukluk var herhalde ya. North Star'ın duplicate'leri falan da çıkacak yani yakında. Öyle bir North Star oldum ki içim dışım North Star bildiğin ya. Star diye bunu kullanmam. Ne oluyor oğlum? Elite Glass'ım var. Maalesef seni de kullanabilirim aslında. Çünkü Elite Skin <laughs> özelleştirmeleri geldi. Hibana. Bir şey derdim de yanlış anlayanlar olacak. Void. Demin geldin zaten. Red Grove kapat. Ice geldi. Şimdi arkasından Black Ice gelecek. İyi izleyin bak. Aynen bayağı Black Ice geliyor. Ama sen de yeter lan artık. İyi, iyi bir, bir şey oldu böyle. Legendary geldi bir. Aynen. Çok ihtiyacım vardı zaten. Hep bir Squeaky Scout'um, Universal Epic Charm'ım olsun isterdim. Biz küçüktük. Bunu alamazdık. Anamız babamız bize alamazdı bunu. Bakmakla yetinirdik buna. İyi bari North Star sandım. Sövecektim. La oğlum bir gel la artık. Gel bir gel ya. Çok kötü oğlum ben. Black Ice var zaten <laughs> bunda ya. Kapat şunu. Ya. Bak hissediyorum geldi. Aynen geldi. Geldi. Kaset mi kaldı anasını satayım? Morlar bir arttı böyle bir şey oldu. Başladık herhalde yine. Shark Shoot. Ya güzel kardeşim içim dışım North Star oldu be. Bak North Star verme harbi diyorum. Abicim. <laughs> Ya oğlum içim dışım harbi diyorum. Sezonluk skinler oldu ya. Bence geldi bu sefer. Bak North Star verme. Bunu da verme. Hissediyorum abi. Bak tam buramda, şuramda hissediyorum. Geldi. Bu ne lan?
Bunun Headgear'ı gelsin bana ya. Headgear daha iyi bunun. Iceman. Bak valla az kaldı. Videoyu zaten bitireceğiz. Hani bir hayrına bir Black Ice. Şöyle bir tane çıkarmayalım abi. iki, üç, dört, beş, altı. Ya geldin zaten. Gelmedi. Tek Black Ice'la yetmiş olduk. O beğenmediğim Headgear'ın da alt kısmı da çıkmış oldu. Üzücü. Üzücü. O zaman son bir tane, bir tanecik şey alalım. Doctor's Curse, Doktorun Lanetinin paketini alalım. Güzel bir şeyle bitirelim en azından videomuzu. elli dakika olmuş. Bakmıyorum harbiden, bu sefer bakmıyorum. Oo, oo, güzel, güzel, güzel. Bunun ardından bir de Legion'ın headgear'ı. Bekler miyiz? Bekleriz. Deminki duramıyorum çünkü o Black Ice'lardan biri çıkacak bana. Ya bu çıkma abi, yeter artık, yeter. Wind Bastion istemiyorum agam. Hocam. Alo. Bak son paket hadi ne olur bak. Bak mor verdin. Şöyle. Ya abicim oyuna ilk alfa paketler geldiği zaman bana Jäger'in Black Ice'ı çıkmıştı. İkinci olarak ne çıktı biliyor musunuz? Bu, bu çıktı bu. Sizce ben bunu ne kadar kullanmışımdır? Belki bir gün, belki iki gün. Ondan sonra ne yaptım? Ondan sonra zaten bu Plasma Pink çıktı. Bunu kullanmaya başladım bütün silahlarda. Universal diye. Neon Down sezonundan beri ta belki bir yıl olup gelecek yani. Bir yıl boyunca biriktirdiğim paketlerden sadece bir tane Black Ice çıkması canımı sıkmadı değil. O zaman abone olmayı ve videomu beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.